Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, tavuklarımıza ve civcivlerimize bugün yemek hazırlayacağız. Bakalım yiyecekler mi? Protein dolu bir yemek yapacağız. Beğenirlerse sürekli yaparız. Ee, salatalık olarak maydanoz, maydanozumuz var. İnce ince doğradım. Ee, yemek olarak da bebe bisküvisi ve bebe maması kullanacağız. Biraz da pekmez ilave etmeyi düşünüyorum buna. Ee, hazırlayınca tekrar açacağım yayını. Evet, biraz da civciv yemi döktüm içine. Koyulaşsın diye. Yerlerse ne ala. Bakalım. Biraz daha uğraşayım. Hazırlayınca tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, kıvamı bu şekilde oldu. Bakalım yiyecekler mi, bir test edelim. Gel. Üç, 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 üç. Kaçın kaçın. Evet, şöyle sıyıralım. Sanki sevdiler gibi. Tattırana kadar anam ağladı tabi. Üç, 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 üç. Büyük tavuk korkutuyor bunları ya. Alışamayacak mı büyük tavuk bunlara bilmiyorum arkadaş. Oha oha, küçük küçük. Eyvah, geldi gaddar. Dağılın lan, hepinizin anasını ağlatacağım. Civcivler sevdi de tavuk hala korkuyor. Evet, bir tadına bak işte be. Gel gel gel. Gel, ben sana yeşillik vereceğim, gel gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Anay. Dur. Anca öyle dışarı çıkartabiliriz. Ne yapalım? Gel. Gel. Savaş ediyorum ben bununla. Savaş ediyorum bunlarla. Şu yeşilliği şunun içine koyayım da. Gel gel. Evet.
Siz devam ki. Evet, yiyin bakalım. Hadi paşalarım yiyin. Pekmezli, mamalı, civciv yemli, bebe mamalı. Yiyin bakalım. Afiyet şeker olsun. Evet arkadaşlar. Yumurtamız da orada maşallah, subhanallah, tabarakallah. Bir maşallah atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı bereketli günler. Kendinize iyi bakın. Evet.